Evet değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamaları bu yöndeydi. Öte yandan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Ordu Komutanı Kerem Mustafayev ve Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı Ramiz Tahirov'la bir araya geldi. Ermenistan'ın Azerbaycan'a provokatif saldırıları ardından Ankara-Bakü hattında diplomasi trafiği yürütülüyor. Az önce de söylemiştik değerli izleyenler. Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı Ramiz Tahirov Türkiye'de. Dün Bakan Akar tarafından kabul edildi Tahirov ve bugün ikinci kez Milli Savunma Bakanlığı'ndaydı. Bu kez Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Ordu Komutanı Kerem Mustafayev de görüşmeye katıldı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ümit Dündar, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal da toplantıda hazır bulundu. Heyetin sonraki durağı ise Savunma Sanayi Başkanlığı'ydı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, SİHA'larımızdan füzelerimize bütün teknolojimiz her zaman Azerbaycan'ın emrindedir dedi.